Evet arkadaşlar, Yatırım yüz bir kanalına hoş geldiniz. E, haftanın kapanışını yaparken şöyle çok kısa bir değerlendirme yapmak istiyorum. Zaten e, eminim ki siz birçok YouTube'da video izliyorsunuzdur. E, altın ne olacak, dolar ne olacak, borsa nereye gidecek hisselerle ilgili e, sürekli bir teknik analiz içeriği vardır diye düşünüyorum e, takip ettiğiniz. O yüzden e, ben biraz daha e, ara sıra yapmaya çalışıyorum bunları ve farklı aslında zenginleştirmeye çalışıyorum biraz daha ekonomik verilerle. E, yine bir şeyler öğretmeye çalışıyorum size. Yani e, kuru e, şekilde sadece e, altında şunu bekliyorum, dolarda şunu bekliyorum, şuraya geçerse şu olur, burayı kırarsa şu olur, buradan geri dönebilir tahminleri yapmamaya çalışıyorum. Zaten bunu e, herkes yapıyor diye. Şimdi dün sosyal medyada aslında bir hikaye e, paylaştık Yatırım yüz bir hesabında. E, yabancı satıyor, yerli alıyor diye. E, biraz o konuyu açmak istiyorum. E, biraz da aslında buraya sizin için birkaç teknik grafik hazırladım ve beklentilerimi anlatıyor olacağım. E, yine video genelinde e, finansal okuryazarlıkla ilgili birkaç bir şey öğretiyor olacağım e, diye düşünüyorum. Şimdi ne dedim? Yabancı satıyor, e, Türkler alıyor. E, aslında demeye çalıştığım şey yabancılar arkadaşlar takas oranı da azalıyor. Bu gördüğünüz borsanın e, iki bin dörtten beri yabancı oranını gösteriyor. Nedir yabancı oranı? Yani aslında yabancı fonların, e, kurumların, yani hisse, tüm hisse senetlerini düşünün. Bunun içerisindeki yabancı e, fonların oranı gibi düşünün. Yani bir yerler olarak işte bizler varız, bir de yabancılar var. İşte Citi'nin, Deutsche'nin, e, Bank of America'nın takastaki miktarı gibi düşünün. Gördüğünüz gibi aslında iki bin sekiz on dokuzdan beri ciddi oranda düşüyor e, bu yabancı oranı. E, sebeplerini çok kısaca söyleyecek olursam, e, özellikle bu iki bin on sekizdeki Rahip Brunson krizinden sonra e, hük-, yani yönetimin aldığı önlemler, ekonomi yönetiminin, borsa yönetiminin aldığı en önlemler, e, neyle ilgili? Swap hatlarının kapanması ile ilgili. Özellikle burada spekülasyon yapıldığı söylendi. E, bunun dışında ekonomi ile ilgili e, son iki senedir bir belirsizlik, yani sürekli bir model değişikliği, bir plan açıklaması. E, son bir buçuk iki senede kaç tane Merkez Bankası değiştirdik? E, dolar, e, Türk lirası çok ciddi değer kaybetti. E, bir yandan yabancı para birimi e, vasıtasıyla swap bulmaya çalışıyoruz. Ödememiz gereken dış e, borçlar derken e, bir yandan da e, Amerika'daki faiz artışıyla e, biz faizleri düşürürken o taraf faizleri artırıyor. Dolayısıyla paranın borsadan çıkmasına şahit oluyoruz. E, peki neden borsa aşağı doğru gitmiyor? E, tabii ki nominal olarak T L bazında baktığımızda arkadaşlar e, borsa yukarı doğru gözüküyor. Yani e, Genelde fiyatlara nominal olarak bakılıyor biliyorsunuz. Çünkü arkadaşlar yerli dolduruyor. Yerlinin doldurma sebebi de aslında ev alamayan, araba alamayan, borsaya yatırım yapan, yani parayı nakitte tutamıyorsunuz. Artık faiz para getirmiyor. Reel olarak e, piyasa e, bu dönemde son iki senede arkadaşlar herkese finansal okuryazarlığı öğretti. Yani acı biçimde herkes şu an tecrübe ediyor. Öğrenmeye çalışanlar e, bir gerçek hayatta öğretiyor. Yani nominalle reel arasındaki farkı herkes öğretmeye çalışıyor. Bu videoda biraz bunun altını çizeceğim. Fiyatlara nasıl bakılması gerektiğini biraz anlatacağım. E, dolayısıyla yerliler almaya çalışıyor. Kendini enflasyondan korumaya çalışıyor arkadaşlar. E, yani dün yazdığımın hikaye, hikayesi bu aslında. Bu yabancı çıkışının e, hani olumlu tarafından bakacak olursak, eğer e, ekonomide işler yoluna e, girerse, e, doğru hamleler yapılırsa arkadaşlar, yabancı fonların Türkiye'ye gelmesi bu borsanın çok daha yukarı gitmesi lazım. Unutmayın, yabancı oranı yüzde altmışlardayken yani şimdi tekrar o oranlara çıkması, hani ortalama bu kabul edersek son on yıllık on beş senelik e, artık dolar T L de o zaman yirmi mi olur, yirmi iki mi olur, yirmi beş mi olur? Yani e, yurt dışından gelen dolarların değeri T L bazında nominal olarak çok daha borsayı yukarı götürür. Ama söylediğim gibi doğruların yapılması lazım. E, biraz önce güzel bir şey gördüm. Bayağı da güldüm. E, yirmili yaşlarımda A B D tarım dışı istihdam verilerini takip edeceğimi hayal etmemiştim. Gerçekten beni çok güldürdü. E, borsaya özellikle kriptocu arkadaşlar da e, nihayetinde makroekonomik verileri takip etmeye başladılar arkadaşlar. Çünkü bugün saat üç gibi açıklanan e, tarım dışı istihdam beklentilerin çok üzerinde gelince e, Fed'in şahin, şahin e, tavırda olacağı. Dolayısıyla faiz artışları bir an aslında Eylül'de elli planlanıyordu. E, yetmiş beşe doğru kaydı beklentiler. Dolayısıyla A B D on yıllık tahvilleri e, ve dolar endeksi D X'e çok ciddi yükseliş döneminde e, başladı. Yani özellikle bu veri açıklandıktan sonra ve işte diğer eurolar, euroda ve diğer kurlarda biraz düşüş bekliyoruz. E, düşüş var şu anda. Bitcoin e, direniyor. E, yani yukarı çıkmak istiyor arkadaşlar coinler. E, ben biraz burada bunu görüyorum. O yüzden de beklentim benim e, biraz daha trend dönüşü değil, e, yirmi altı binlere doğru hareket olabilir. E, önümüzdeki Ağustos ayı e, biraz daha merkez bankalarının toplantılarının olmayacağı bir ay olduğu için rahat bir ay. Ama orada da Jackson Hole toplantısı var. Birazdan da ondan bahsedeceğim. Peki T L bazında borsamız dolar T L bazında arkadaşlar rekor kırıyor. Dün biraz da ona değindim aslında başka bir hikayede. Baktığımızda dolar son bir yılda yüzde yüz on artmış. Borsa endeksi yüzde doksan iki artmış. Yani arkadaşlar T L bazında borsamız rekorlara koşuyor, rekor kırıyor diye herkes paylaştı. Bir de dolar bazında ben her zaman bakalım diyorum. E, dolar bazında baktığımızda arkadaşlar aslında e, borsamız iki bin yirmi yani şu tarihi dip seviyelerinde olduğunu görebilirsiniz. Bakın daha da geriye gidiyorum. iki bin on beşlere gidiyorum. Bakın borsanın dolar bazında nereden nereye geldiğine bakın. Yabancı çıkışı bak şu olaydan sonra iki bin on sekiz, on yedi on sekizdeki bu olaydan sonra nereye geldiğimizi görün. Yani şu anda aslında dolar bazında tarihi dip noktalardayız. E sizler, ben hep size şeyi öğretmeye çalışıyorum. Gerçekten doğru yatırımcı olduğunuzda e, hisse senetleri endeksi takip etmeniz çok önemli değil. E, şirketi takip etmeniz önemli ama e, endekse her zaman e, fiyatlara dolar bazında bakmaya, reel bazda bakmaya çalışın. Şimdi burada TradingView'de reel baz, bazda bakma şansımız olmadığı için mecburen size endeksi dolar bazında gösteriyorum. E, ama her zaman her fiyata dolar bazında bakın. Yani borsa iki yüzde yüz artmış arkadaşlar. E, düz hesap şuradan göstereyim. E, yüzde doksan iki hadi yüzde yüz diyelim. E, fiyatlar yani bütün fiyatlar, reel fiyatlar e, ne kadar TÜFE yüzde seksen açıklansa da yüzde yüzden daha fazla arttı. Dolayısıyla e, buna dikkat etmekte fayda var. Yani alım gücümüzü borsayla ne kadar koruduk ya da hangi hisselerle ne kadar koruduk? E, buna dikkat etmekte fayda var. O yüzden e, ben sizle bir şey daha paylaşacağım. Geçen seneden bu seneye son bir senede arkadaşlar BIST yüz içerisinde dolar bazında hangi hisse kazandırmış? Burada ekranı durdurup bakabilirsiniz. yüzde onun üzerindeki tüm hisseler dolar bazında kazandırmıştır. yüzde onun altındakiler dolar bazında arkadaşlar bu getiriler, şuradaki değişimler bir kez daha belirteyim. yüzde on zaten A B D enflasyonu ya da doların enflasyonu, onun altındakileri kazandırmadı gibi düşünebilirsiniz. Şurada gördüğünüz yani çizgiyi şu arçelikten yukarı doğru alın. Burada ekranı durdurup isterseniz bakın burada gördüğünüz şirketler dolar bazında da kazandırmış şirketler. Yani paranızın değerini BIST yüz içerisinde yirmi beş tane şirkette ancak korumuşsunuz aslında. Dolayısıyla doğru şirkete yatırım yapmak çok önemli. Burada aslında biraz bunu belirtmeye çalışıyorum ve bu şirketlere yatırım yaptığınızda aslında endeksi sürekli takip etmenize gerek yok. Endeks rekorlar kırıyor değil, sizin hissenizin ne yaptığı önemli daha çok. Dolayısıyla doğru şirket, doğru işleyen şirket endeksin zaten kat ve kat üzerinde getiriyor. Dolar T L on sekizi geçmemesi için büyük bir mücadele var. Orta vadeli, uzun vadeli her türlü beklentim Türkiye'de reel getiri ekside olduğu müddetçe, faizler enflasyon üzerine çıkıp çıkmadığı müddetçe, müddetçe dolar arkadaşlar artma eğilimindedir. Bunun sebebini ben birçok kez eğitimlerde de anlattım ama en basitinden Türkiye'nin ödemesi gereken dış takvim, yani dış borç ödeme takvimine baktığınızda Eylül'den sonra ciddi anlamda dış borçlarımız geliyor. Bakın Eylül, Ekim, Kasım, Aralık.
E, dört beş ay boyunca e, çok ciddi dış borç ödememiz gerekiyor ve bunların bir kısmı kamu, bir kısmı e, banka, bir kısmı şirketler. Buradaki ayrımı görebilirsiniz. Bu arkadaşların e, borçlarını öderken yapacakları şey e, piyasadan dolar almak olur. Dolayısıyla e, piyasada dolar aldığında dolar yükselir. Bu kadar net bir matematik vardır. Yani tekniği, taktiği bırakırsak, doların baskılanmasını bırakırsak e, bu borçların bir şekilde ödenmesi lazım. Zaten kasada dolar olduğunda direkt ödeniyor. Yani Merkez Bankası'nın rezervinde dolar olduğunda direkt ödeniyor. Olmadığında e, yani cari açık verdiğinizde sürekli dış e, ödemeniz gereken borç miktarı arttığında bir yandan <laughs> cari açık da vermeye devam ediyoruz. Dolar bulmanız lazım. E, dolar bulamıyorsanız ne yapıyorsunuz? T L'yi basıp piyasadan satın alıyorsunuz. Bu da doları yükseltecek makro bir sebep. Yani biz burada ne çizersek çizelim, ne yaparsak yapalım makroekonomik arkadaşlar hareketler, para politikası e, da yapılan e, şeyler, hamleler doların yönünü belirliyor. Dolayısıyla ben son çeyrekte hem dolarda hem de altında, çünkü gram altında biliyorsunuz dolara endeksli yukarı yönlü hareket bekliyorum. Benim beklentim bu yönde. Borsaya tekrar dönecek olursam, son bir şey çünkü söylemeyi unuttum. Borsada ben hedef belirtmiyorum. Çok sevmiyorum hedef belirtmeyi. Çünkü endeksi çok takip etmiyorum. Kendi şirketlerimi takip ediyorum. Ee, sadece borsa endeksi ile ilgili şunu söyleyebilirim. Son yakaladığımız hareket bilanço hareketi arkadaşlar. Bilanço e, sezonu bittikten sonra yani e, herhalde iki, iki buçuk hafta kaldı. Ben bu gazın e, biraz yavaşlayacağını düşünüyorum ve e, bence e, tekrar bir düzeltme aşağı doğru yönümüz olacak. E, üçüncü çeyrek bilançoları geldiğinde e, tekrar yukarı doğru e, hareket yine bilanço bazlı hisselerde göreceğiz ama iki hafta sonra e, muhtemelen bu bilançonun gazı borsada gitmiş olacak. Çünkü borsanın da her zaman gitmesi için arkadaşlar hikaye ihtiyaç vardır. Söylediğim gibi önümüzdeki ay yani Ağustos ayı içerisinde aslında çok Merkez Bankası toplantıları olmadığı için çok bir şey e, piyasalarda sert hareketler olmayacak ama Jackson Hole toplantısı var arkadaşlar. Her sene Ağustos ayında oluyor ve burada Fed başkanlarının yönlendirmeleri, Fed başkanlarının verdiği mesajlar piyasaya yön veriyor. O yüzden ben Ağustos ayındaki en kritik tarihi biraz yirmi beş yirmi yedi Ağustos e, civarı gibi görüyorum. Burada verilecek hareketler, şey, mesajlar çok önemli olacak. Dolayısıyla bu videoda sizlere aslında çok basit biçimde şeyi anlatmak istedim. Yani reel olarak bakmanız gerektiği, dolarda ne beklentim, biraz bunları atmak istedim. Son olarak e, aslında e, piyasada her şeye dolar bazında bakmaya çalışıyoruz. Reel olarak bakmaya çalışıyoruz. Nominalle reel arasındaki farkı ayırtmaya çalışıyoruz. Biraz da konut fiyatları ile ilgili bir şey söylemek istiyorum. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından konut fiyatları, konut fiyat endeksi diye bir şey vardır. Şimdi bizim insanımız E, rapor e, okumadığı için etrafındaki fiyatlardan konut fiyatlarını, araba fiyatlarını, e, borsayı takip ettiği gibi ettiği için e, her şey sürekli artar. Reel kavramını çok fazla hissedemiyor. E, ama e, bir gerçek var arkadaşlar. Nasıl mesela açıklanan enflasyon yüzde seksene inanmıyoruz? Çünkü hayatımızın içinde daha fazla hissediyoruz. E, bunun en güzel örneklerinden bir tanesini konut fiyatlarında görebiliyoruz. Çünkü konut fiyatı çok daha serbest bir piyasa. Yani TÜİK buradaki e, şeyleri e, incelemiyor ya da yönetmiyor. Sepeti kendi oluşturmuyor. Biraz daha burada fiyat e, piyasa tarafından belirlendiği için konut fiyatları arkadaşlar reel olarak ciddi artıyor ve artmaya da devam ediyor. Burada reelle şu kırmızı nominal fiyat arkadaşlar siz bunu görüyorsunuz. Reel artış ise enflasyondan arındırılmış. E, lütfen artık şu tartışmayı e, bir kenara bırakalım. Bazen yorumların altında da görüyorum. Muhtemelen ya ne veri aktardığımı ya da kim olduğumu ya da buradaki verileri finansal okuryazarlığı olmayan kişiler e, Türkiye'de her şeyin, her fiyatın arttığını, doğru enflasyon olan bir ülkede fiyatlar artar arkadaşlar. Ama biz genellikle finansal okuryazarlık için birçok şeyi reel, nominalle reel olarak ayırırız. Bakın iki bin on beşten e, beri, iki bin on beşten iki bin yirmi ikiye son yedi yıla baktığınızda şu gördüğünüz siyah e, taralı alan aslında konut fiyat endeksinin, yani konut fiyatlarının yıllık yüzde on arttığı ya da yüzde beş arttığı ama reel fiyatların, çünkü enflasyonun çok daha yüksek olduğu, faizin yüksek olduğu dönem, dolayısıyla konut fiyatlarını reel olarak kaybettirdiği dönem, eksi olduğu dönem. Dolayısıyla konut fiyatları yüzde on artsa da ya da sabit kalsa da etrafınızda konutlar dört yüzden dört yüz elliye, bir milyondan bir milyon yüze çıksa da sizin alım gücünüz, enflasyon daha yüksekse, sizin maaşınız daha fazla zam oluyorsa aslında reel olarak alım gücünüz iyileşiyor. Yani şu gördüğünüz dönem konut fiyatları arkadaşlar nominal olarak artsa da enflasyon altında kaldığı için reel olarak eksi on kaybettirmiştir iki bin on sekiz on dokuz döneminde. Dolayısıyla bu dönemlerde konut alanlar, şu dönemlerde konut alanlar şu anda büyük kârdalar. Buralardan konut alınır mı alınmaz mı sorusunun cevabı, buralarda siz alırsınız konutu, Türkiye'de fiyatlar artma trendindedir diye. Doğru, ancak önümüzdeki iki ay sonra Merkez Bankası değişir, bir şey olur, faiz artışı olur, tekrar iki bin on sekiz on dokuzda olduğu gibi bu sefer konut fiyatları nominal olarak aynı kalmaya devam eder. Yani bir sabitler. Bakın beş üç sene boyunca sabitlenmiş, değil mi?
E, dolayısıyla enflasyon yüksek kalmaya devam eder. Reel olarak konut fiyatları tekrar kaybettiren noktaya gelir. Bu sadece e, grafiğe baktığınızda nominalle reel farkı, yani bunu anlatmaya çalışıyorum. Yoksa zaten enflasyon demek fiyat düzeyinin genel artması demektir. Türkiye yıllardır enflasyonu e, olan bir ülke olduğu için her şeyin fiyatı artıyor. Ama lütfen her şeyin fiyatına e, ya reel olarak bakmayı öğrenelim, enflasyondan arındırılmış, ya da dolar bazında bakmayı e, öğrenelim. Ben o yüzden konuya dolar bazında borsa e, olarak baktım. E, reel olarak da konut fiyatları üzerinde bakmak e, istedim ki etrafımızda biraz daha fiyatlara nasıl bakıldığını sizlere aktarabileyim diye. Söyleyeceklerim arkadaşlar bu kadar. Hepinize iyi hafta sonları diyorum. Hoşça kalın.